Minişler Kuş Dünyası'nda bölüm üç. İyi seyirler. Ya öf ya, nerede kaldı? Öf, çok sıkıldım. Nerede kaldı ya bu ok? Yani biraz zaman geçti, evet. Biraz mı, çok zaman geçti. Ben çok sıkıldım. Yani sıkılmış olabilirsin. Üf, ne zaman geleceksin ok ya? Aha geldi. Yes be, sonunda. Hadi gel gidiyoruz. Dur geliyorum. Evet, yine saçma sapan bir yere geldik. Ya abla, bence buranın adı kuş dünyası değil, sim dünyası olmalıydı. Baksana her yer sim ya. Aynen, her yer sim. Ben çok sıkıldım simden. Ben de aha not. Ee, merhaba. Merhaba. Ee, bu kutulardan birinde çok güçlü bir evcil hayvan var. O size güç kazandıracak. Diğerinde çok normal bir evcil hayvan var. Bu normal evcil hayvanı seçerseniz hiçbir gücünüz olmayacak. Ama diğerini seçerseniz gücü, güç kazanacaksınız. Ama bunu sadece on üç yaş ve üstü kişiler yapabilir de, diyor. Yani ben on dört yaşında olduğuma göre, ben de on iki yaşında olduğuma göre ben açıyorum. <clears throat> Bir kedi varmış, yüze kadar sayılmış, sıfırını atmış, on kalmış. İki dakika sonra. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tik. <laughs> Bunu seçmek istedi canım. Tamam hadi seç. Seçiyorum. Ne yapacağım? Tıkla herhalde. Bip. Aha seçtim. Dıt dıt dıt. Bakayım. Doğru olanı seçtin. Aferin. Yay. Şimdi ben bunu dokununca süper hız kazanacağım kesin. Aa, çok yüksek zıplayabiliyorum. Oley. Çok iyi. Çok uzağa da atlayabilirim. Bir dakika. Whee! <laughs> Çok uzağa atladım. Tamam hadi. Ee, şimdi ne yapacağız? Tamam bu kapandı. Devam edelim. Aha yine bir ok daha. Hadi gel gidiyoruz kardeşim. Yine mi?
Aa, biz nereye geldik böyle? Abla bunlara alışman gerekiyor. Ya tamam. Bir şey diyeceğim. Biz neden salın üstünde gibiyiz? Evet ya. Bir de burada not yok. Neden acaba? Aa, baksana bu sefer önümüze düştü. Parkura hoş geldiniz. Bu parkurda yapar, eğer bu parkuru başarıyla geçerseniz evinize gideceksiniz. Sanırım yapmamız gerekiyor. Evet. Yalnız benim gü- süper gücüm hala var ama senin yok. Ben sadece bu kadar zıplıyorum abla. O zaman şöyle yapacağız. Ben seni kucağıma, kucağıma alacağım. Hazır mısın? Evet. Whee! Ah, tamam artık sen geçebilirsin. Sağ ol. İh, ih. Hadi gel abla. Ah, finish. Aa, bir ses çıktı. Ah, ah, ah. Finish. Aa, baksana bir not. Bu, bu beyaz butonu tıklayın diyor. Sanırım ona tıklayınca eve döneceğiz. Allah, özür dilerim kardeşim. Ben tıklıyorum. Hazır mısın? Evet. Aa! Ben de tıklıyorum. Ya acaba bu kızlar kaç, yani nerede kaldı? Parka falan gitmişlerdir. Birkaç saattir yoktu, yoktular. Bir dört saat oldu. Parka, A V M'ye falan gitmişlerdir. Sorun değil. Aa, ah, ah, anne, baba, kızım. Aa, ah, ah, eve döndük. Anne, baba, sizi çok özledik. Evet. Anlatın bakalım ne yaptınız? Bakın çok çok şey çok harika bir macera oldu bizim için. Öncelikle kuş dünyasına gittik.